Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle Kristal Çam Ödül Töreni'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hitap etmek için isminizi öğrenebilir miyim?
Tekrardan. Betül FIRAT.
Peki hangi dalda ödül almaya geldiniz?
Yazar ve şairim.
Aa, ne kadar hoş.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz? Adamak istediğiniz biri veya bir kurum, herhangi bir şey var mı ödül için?
Yani aileme ithaf ediyorum. <laughs> Çok destek oldular bu zaman içerisinde.
Hı hı.
4 tane kitabım var çıkmış olan.
Hı hı.
Eserlerimle devam ediyorum.
O zaman size bol şans diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ödül için de tekrardan tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İçeride görüşmek üzere.